Bu uygulamada Pictoblox programında bulunan Face Detection kütüphanesinin ya da eklentisinin nasıl kullanıldığını inceleyerek bir tane uygulama oluşturacağız. Bunun için bakın burada eklentiler sekmesine geldikten sonra en başta bulunan Face Detection kütüphanesini ekliyoruz. Bakın bu işlem yapıldıktan sonra modelin yüklenmesi birkaç saniye bilgisayarın ya da internetin performansına göre yüklenmesi sürecektir. Pictoblox programında Face Detection kütüphanesi kullanıcıların programda yüz tanıma özelliğini kullanmalarını olanak sağlayan bir etkinliktir ya da eklentidir. Bu kütüphane kullanıcıların sahnedeki yüzlerini tespit etmelerini, yüzlerin özelliklerini elde etmelerini ve yüzlerle etkileşim kurmalarını sağlar. Face Detection kütüphanesi Pictoblox'un blok kodlama ve Python kodlama ortamlarında kullanılabilir. Blok kodlama ortamında Face Detection kütüphanesi yüz tanıma adı verilen bir palette bulunur. Bu palet yüzleri tespit etmek, yüz özelliklerini elde etmek ve yüzlerle etkileşim kurmak için gereken blokları içerir buradaki gibi. Örnek kullanım alanlarına vermek istersek sahnedeki yüzleri tespit etmek ve yüzlerin özelliklerini elde etmek, bunlarla etkileşim kurmak ya da kimlik doğrulama işlemleri yapılabilir. Bu kütüphane Pictoblox programını kullanarak yüz tanıma özelliğini kullanmak isteyen kişiler için oldukça kullanışlı bir araçtır. Peki burada nasıl bir uygulama yapacağız? Hemen ona bakalım. Burada arkadaşım kim? Bunu tanıtacak etkinliği yapacağız. Önce kişilerin resimlerini burada dekorlar kısmına yükleyeceğiz. Yükledikten sonra da daha sonra kamerayı açıp bu kişilere tanımasını ve bu kişilerle ilgili bilgiler vermesini sağlayacağız. Şimdi uygulamayı oluştururken burada dekorlar ekleyeceğim. Önce bir tane boş dekor ekleyelim. Şöyle plajda olsun. Şuradan da dosya seç diyorum. İki kişiye ait şöyle fotoğraf olacak. Ben bu fotoğraflardan farklı fotoğraflarla tanıma işleminin yapılmasını sağlayacağım. Şimdi buradan bloklara geldik. Diyorum ki benim tetikleyicim burada boşluk tuşuna basıldığında olsun. Bakın şuraya geldik. Kamerayı kapatsın. Burada kamerayla işimiz yok. Kamerayı açmadan işlemi yapmasını sağlayacağız. Görünüm Serhat dekoruna geç dedim. Bir de aynı şekilde burada doğa dekoru olacak. Benzer şekilde şurada resimlerin sırasına da bakalım. Şunu üste alalım yine. Ne olur ne olmaz. Gerçi önemli değil. Dekora geçiş sağlayacağız. Şuradan diyoruz ki bakın şurada add class 1 Jarvis. Bunu Serhat yapalım. Bunu da stage'den alsın. Sahneden alacak. Bir saniye beklesin.
Şunu atalım hatta. Şunu kopyaladık. Buna da burada arada bir takılabiliyor. Bakın bloklar çalışmaya çalışıyor. Bunu da Doğa yaptık. İsmini Doğa yazdık. Bunu da ikinci kişi olarak kaydedeceğiz. Bakın 10 kişiye kadar kaydetmeye izin veriyor. Bunu yine stage'den analiz etsin ve eklesin. Bir saniye beklesin. Şayet burada bounding box'lar oluştuysa bu bounding box'ları kapatalım. Sonra da plaj dekoruna geçmesini isteyeceğiz. Şu dekora geçsin. Daha sonra burada kuklanın yapacağı işlemler için de bir haber salmamız gerekiyor. Şu kuklaya geçsin dedik, daha doğrusu dekora. Olaylara girdik. Şu haberi sal. Arkadaşım haberini salsın. Şu Toby'yi silelim buradan. Toby'yi kullanmayacağız. Bir kukla seç dedik. Buradaki kutucuğu aldık. Şimdi bunun bloklarını oluşturalım. Bakın haber geldiği zaman, arkadaşım haberi geldiği zaman istiyorum ki kamera açılsın. Bu bir dursun kamerayı açmaması için çalışma esnasında. Şuradan devam edelim. Sürekli tekrarla. Şimdi kameradaki şurada yüzleri eşleştir diyeceğiz. Buradan stage seçeceğiz. Biz stage üzerinden tahminini sağlayacağız. Sonrasında görünümden bakın burada boyutunu şu kadar yap. Ne kadar yap? Kamerayı açtığı zamanki eşleştiği kamerayı burada açacağız. Sahnedeki eşleştirmeyi de burada yapacağız. Burada yüzün boyutunu ne kadar olsun istiyoruz biz. Yani yakından olabilir, uzaktan olabilir kişinin görüntüsü. Burada da Get of Face isminde Expression Face şu boyutu algıladığı yüz kadar olsun bu kutucuğun. Sonra bu kutucuk yüzü de takip etsin istiyoruz. X, Y konumuna gitsin. Buradan da Get X Position of Face diyeceğiz. Buradan da Y diyeceğiz. Sonra şu görünüm bloğuna girelim. Kimi tanıdıysa bunu söylesin. Bunu yerleştirdik. Bakın tanıdığı yüzü söylesin. Burada bir de eğer bloğumuz olacak. Eğer bunun kontrolünü de bakın şurada class 1'deki yüz tanındıysa desin ki Serhat Bilişim Teknolojileri öğretmenidir. Aynı şekilde ikinci klası buradan algılarsa şurayı durduralım. Doğa 3. sınıf öğrencisidir. Artık bunu yerleştirip burayı birleştirebiliriz. Şimdi çalıştıralım. Boşluk tuşuna bastık. Bu yüzleri analiz etti ve sınıfları ekledi. Burada kamera açılacak. Burada bir hata yaptı. Şurada bakın. Şunun 2 olması gerekiyor. Peş peşe geldi. Tekrar çalıştırdık. Bakın beni Serhat olarak algıladı. Yine kameradan şöyle Doğan'ın farklı bir resmini koyuyorum buraya. Tabi burada yansıma olabiliyor. Biraz daha şöyle geriden tutalım. Bakın Doğa 3. sınıf öğrencisidir. Beni algıladığı zaman da benimle ilgili yorum yapıyor. Buradan listeyi uzatabilirsiniz. Farklı projelerde kullanabilirsiniz.